Bir önceki bölümde karakterler arasında gerilim iyice artmıştı. Özellikle Cihan ve Alya cephesinde duygusal ve stratejik kararların eşiğine gelinmişti. Aile içi dengeler de iyice kırılgan hale gelmişti. Kısaca herkes kendi hamlesini yapmaya hazırlanıyordu diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, asıl odak kırk dokuzuncu bölüm sonrası hikayenin gidişatı ve özellikle on yedinci bölüm kırılma noktasına bağlanan dinamikler. on yedinci bölümde Cihan ve Alya boşanma sürecine girerken Cihan'ın boşanmak istemediğini açıkça söylemesi, hatta aşkını ilan etmesi olayları tamamen değiştirmişti. Ayrıca Zerrin Demir Şahin üçgeni ve evlilik, pazarlığı gibi karanlık güç dengeleri de hikayeyi iyice sertleştirmişti. Şimdi teori zamanı arkadaşlar. Bölüm civarında hikaye artık çok daha sert ve stratejik bir noktaya gelmiş olabilir. Mesela şunu soralım, Cihan artık sadece aşık adam mı, yoksa tam anlamıyla güç savaşına giren lider mi olacak? Eğer Cihan duygularını bir kenara bırakıp tamamen Albora ailesini korumaya odaklanırsa, Alya ile ilişki yeniden test edilebilir. Peki Alya? Alya artık sadece duygusal kararlar alan biri mi olacak, yoksa daha stratejik, daha soğukkanlı bir karaktere mi dönüşecek? Belki de Alya artık ben bu oyunu senin kurallarınla oynarım moduna geçebilir. İlişki teorileri. Alya ve Cihan arasında gizli ittifak oluşur mu? Yoksa dışarıdan birlik olup içeride çatışma mı yaşayacaklar? Cihan Alya'yı korumak için herkesi karşısına alır mı? Arkadaşlar asıl bomba soru. Geçmişteki sırlar tekrar ortaya çıkar mı? Bu dizide geçmiş ay yeni kriz demek. Eğer eski düşmanlar veya eski sırlar açığa çıkarsa, kırk dokuzuncu bölüm sonrası hikaye tamamen yön değiştirebilir. Yan karakter cephesi teori. Zerrin, Demir hattı hala çok tehlikeli. Demir intikamdan vazgeçmezse, Albora ailesine doğrudan saldırı olabilir. Ya da psikolojik savaş başlatabilir. Şahin konusu da çok kritik. Şahin özgür kalırsa dengeler değişir mi? Yoksa özgür kalması yeni bir kan davasını mı tetikler? Büyük olay teorisi. Bölüm civarında büyük ihtimalle aile içinde ihanet çıkabilir, eski bir karakter geri dönebilir. Ya da beklenmeyen bir ölüm, saldırı olabilir. Şu olabilir mi arkadaşlar? Alya bir karar alır ve herkes şok olur. Cihan sevdiği biri ile ailesi arasında seçim yapmak zorunda kalır. Albora ailesi ilk kez gerçekten dağılma riski yaşar. Genel toparlayalım. Bu bölümde bizi büyük yüzleşmeler, ilişki testleri, güç savaşlarının sertleşmesi ve geçmiş sırların geri dönüşü bekliyor olabilir. Dizinin gidişatı tamamen değişebilir. Aşk hikayesi, aile savaşı, büyük hesaplaşma üçgenine girebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.